Legs and pulled to the water. That's the only one that I ever killed by drowning.
Siz de bu tarz videoları seviyorsanız destek ve videoların devamı için kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Şimdi videomuza başlıyoruz. İyi seyirler. İster inanın ister inanmayın. Meslek hayatınız boyunca tamamen kötü biriyle karşılaşmanız çok nadirdir. Ama ben onun gözlerine baktığımda şeytanın ta kendisini gördüm. Cinayet soruşturmasına dahil olan Los Angeles Polis Departmanı dedektiflerinden Tim Marcia'nın Samuel Little için kurduğu cümleler işte bunlar. Çok kötü insanlarla karşılaşmış, yine de işlerinde bir nebze olsun iyilik göstermeyi başarmış deneyimli bir dedektifin ağzından çıkan bu sözler. Bizlere Samuel Little'ın nasıl bir cani olduğunu kanıtlıyor aslında. İşte bugün sizlere bu caniden ve kararttığı hayatlardan söz edeceğim. ABD'de 3 kadını öldürmekten dolayı müebbet hapis cezasına çarptırılan Samuel Little, mahkeme salonunda kurbanların ailelerine bu suçları ben işlemedim diye bağırıyordu. Mahkemeyi masum olduğuna ikna etmeye çalışan Little, oldukça dramatik ve acıklı bir sahne sergilemişti aslında. Ancak sergilediği bu masum adam rolü kendisini müebbet hapis cezasından kurtaramadı. Yeterince inandırıcı olmayı başaramamış olsa gerek. 4 yıl sonra kendisi ağır bir hastalıkla boğuşup ölüm döşeğine gelince işlediği suçları itiraf etmeye karar vermişti. Bu itirafı pişmanlıktan yaptığını zannetmeyin. Kendisinin tek derdi başka bir hapishaneye nakledilmekti. 3 cinayetten sorumlu olduğu düşünülerek hapse atılan bu adam, nakil başvurusu sırasında 35 yıl içerisinde 90 kişiyi öldürdüğünü söylemişti. Bu sayı 48 kişiyi öldürdüğünü itiraf eden Green River katili Gary Ridgway ve 36 kişiyi öldürdüğü bilinen Ted Bundy'den kat ve kat daha fazla. Yani karşımızda Amerika tarihinin en tehlikeli ve belki de en acımasız seri katillerinden biri var. Üstelik cinayet işlemeyi bırakmasının tek sebebi yaşlanmış olması. Ohio'da lise öğrenimi gördüğü sırada okuldan atılan ve bir göçebe gibi yaşamaya başlayan Little ilk kez 1956 yılında hapse girmişti. Hırsızlık, dolandırıcılık, uyuşturucu ve kadın ticareti gibi suçlardan hüküm giyip sonrasında serbest kalmıştı.
Ta ki 2012'de uyuşturucu bağlantılı bir suçtan dolayı gözaltına alınana kadar. Samuel Little'dan alınan DNA örnekleri 1980'lerde işlenen ve o zamana kadar failleri bir türlü bulunamayan 3 kadının cinayetini aydınlatmıştı. Kurbanların birinin cesedi apartman boşluğunda, bir diğerininki garajda ve sonuncusu da çöp konteynerinde bulunmuştu. Bu üç kadın dövüldükten sonra boğularak öldürülmüştü ki bu tam da eski bir boksör olan Samuel Little'ın tarzıydı. Bu üç kadını öldürmekten 3 kez ayrı ayrı müebbet hapis cezasına çarptırılan Little, mahkemede cinayetleri kendisinin işlemediğini söylemişti. Halbuki kendisi bu suçlar dahil 90 kişinin ölümünden sorumluydu. Samuel Little hapishaneye girdikten sonra o güne dek aydınlatılamayan bazı cinayetlerin de şüphelisi olabileceği düşünülüp hakkında yeni bir iddianame hazırlanmıştı. O süreç boyunca Kaliforniya'daki bir hapishaneye gönderilen Samuel Little, Teksas'ta başka bir hapishaneye gönderilmesi karşılığında işlediği tüm cinayetleri itiraf edip FBI ile işbirliği yapacağını söyledi. Ancak ortada tek bir sorun vardı. Samuel Little ölüm döşeğindeydi ve FBI'ın tüm bu cinayetleri aydınlatabilmek için çok az zamanı vardı. Anlaşılan o ki Samuel Little kendine kurban olarak özellikle uyuşturucu bağımlısı ve seks işçisi kadınları seçiyordu. Üstelik kurbanların üzerinde bıçak ya da kurşun izi bulunmadığı için ölümleri doz aşımı, kaza ya da doğal sebeplerle ilişkilendirilmişti. Şu ana kadar bahsettiği cinayetlerden 36'sıyla ilişkilendirilebilen Samuel Little'ın tüm bu cinayetleri 1970 ve 2005 yılları arasında işlediği düşünülüyor. Bir FBI görevlisinin söylediğine göre Samuel Little öldürdüğü her kişiyi tüm detaylarıyla hatırlıyordu. Cinayeti nerede işlediğinden tutun da hangi model arabayı kullandığına kadar. Hatta öldürdüğü kadınların eşkalini bile ayrıntılı bir şekilde çizebiliyordu. FBI ise bugüne kadar aydınlatılamayan bu cinayetleri çözmek ve kurbanların ailelerinin içine bir nebze olsun rahatlatabilmek için Samuel Little'ın verdiği bilgilerin perde arkasını araştırmanın peşinde. Samuel Little'ın öldürdüğü kişilerin eşkallerini detaylı bir şekilde çizdiğinden bahsetmiştim. İşte bu çizimler cinayetlerin daha hızlı çözülebilmesi için FBI'nin sitesinden de paylaşıldı.